Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight ikinin yeni, yeni bölümünü çekiyoruz. Şimdi en son Ninja şey duelloya girelim. İmkansızı başarmıştık önceki bölümde. Kadife'yi ama yenememiştik. Ama sorun yok, şimdi Kadife'yi yenmeye çalışacağım. Ama şu anda rastgele ekipman verecek. Neden çok geç video attığımı söylemeyin. Çünkü çünkü Aksaray'a geldik, o yüzden yolculukta şey olduğu için. Al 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 sana. Yani o yüzden çok da geç falan gittiğimiz için. Yani bende de o vardı. Ben de bunu dövebilirdim. Arkadaşlar ama işte şey işte bu videoyu seviyorsunuz. Güzel şeyler, izlenmeler geliyor. O yüzden bunu çekmeye karar verdim. Ablam da zaten bunu istedi. Evet. Deneyeceğim. Yendim arkadaşlar. Ama ikinci roundda bakalım yenebileceğiz mi? Evet arkadaşlar. Ağrıyı kapat diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, çok uzun video çekemiyorum. Çünkü şey istiyor, numara istiyor. Biz de numara daha yapamıyoruz. Daha iki gün önce açtım bu kanalı. Ve çok çok videom yok. Ama çok video çekmeye çalışıyorum. Yani işte bakalım. Yani büyüyecek kanalımız. Daha yeni açtık. Açalı iki gün oldu dedim size. Üç abone var. Üç. Biri babam, biri Kaan, biri de Ömer. Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmak istiyorsanız, bir de abone olduysanız çok mutlu olurum. Kanalımın kanalımın kanalımı seviyorsanız, abone olmak istiyorsanız şey Enes altı yüz seksen dokuz, yani güzel güzel videolar çekiyorum. Shadow Fight'ın birinci bölümünden beşinci bölüme falan kadar şey yapabilirsiniz. Yani bu size bağlı. Yani al kadife, kadife bir şey olmadı. Kadife, kadife, madife, latife, lapide. Hangisi sensin? Hangisi benim? He, şu benim ya. Tamam. Al, al sana kadife. Al. Al sana kadife, kadife. Biliyorsunuz kadifeyi hiç yenemiyorduk. Az kalsın yenecektik bir tane maçı ama o da güçlü işte. Bir dakika ya. Ben hangisiyim? He, tamam. Anladım hangisi. Ah, kadife.
Matife, Latife, Kadife. Kadife'den intikam almaya geldim. Şey, kıdak oyunu sevdiyseniz yorumlara yazın. Yani yorumlar bekliyorum. Kıdak oyununu beğendiyseniz. Orada çok beğenmemiştim kıdak oyunu ama belli ki siz beğendiniz. Yani yendik, tamam tamam. <gasps> Hayır, hayır, hayır arkadaşlar ya. Hadi ya. Neyse sorun yok arkadaşlar. Yani bu bizim elimizde değil. Yani ben şey yapmıyorum. Ol. Yani bu benim elimde değil, olan bir şey değil. O yüzden belki yeneriz, belki yenemeyiz. Yani yeneceğiz gibi duruyor. Çünkü çok güzel oynuyorum bu maç. Ah! Bu çok vuruyor ama ya. Gerçekten. Al, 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 al. Al, al. Ne oldu he? Tamam arkadaşlar. O, o da beni takla attırdı. Yeneceğiz gibi duruyor. Evet, evet, evet. Yendik arkadaşlar. Ben yendik, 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 yendik. Sen şimdi gördün Kadife. Kim daha güçlü diye. Oh, evet yendik. Şimdi bakalım sonra. Çok heyecanlı oyun. Şimdi ben yenebilirim, Kadife yenebilir. Yani bu Kadife'ye bağlı. Yani güzel videolar çekiyorum. Birinci bölümüne kadar izleyebilirsiniz. Yani şey işte güzel videolar çekiyorum. Çekmeye çalışıyorum. Yani işte yani güzel videolar çekiyorum yani, kötü değil. Kötü videolar değil. Ah, Kadife yendi, neyse. Neyse arkadaşlar, sorun yok. Kadife yenebilir. Yani bu benim elimde değil diyorum size. Elimde değil, elimde olan bir bir şey değil. Evet arkadaşlar, yenildik ama bir tane yenmeyi başardık. Bir tane yenmeyi başardık. Yani o şeyi alabiliyor muyum diye bakalım. Galiba alabiliyorum. Galiba. Aa, alamıyorum. Neyse. Neyse ben de bunu yükseltirim.
Ve gecenin kazananı
Oo.
Ya, çok güçlü oldu. Çok güçlü oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım kadifeyi yenebileceğiz mi? Neden bu ılgına gitti? Neden bu kolay oldu?
Turunun üçüncü gününe hoş geldiniz.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, kadife ılgın oldu. Yeni herhalde yenemeyince ılgın çılgın işte. Yükseltince çılgına döndü. İmkansız değil artık. Yani çok kolay yenebileceğiz. Yani çılgını yen.
Çocuklarımızın açık. Şu anda da işte o gündeyiz. Bir gün boyunca çocuklar Bursa'nın tarihi mekanlarını geziyor. Hem Bursa'nın tarihini öğreniyor.
Evet arkadaşlar, yendik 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 yendik. Yani
Sürdürülebilir tarım ve kırsal kalkınma.
ol. Hah arkadaşlar, şimdi acayip kolay oldu çünkü.
İş Bankası, tüm insanların barış ve refah içinde yaşamasını sağlamak için evrensel hizmet çağrısı olan Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarını İş Bankası, yenilikçi mobil çözümleriyle alanlarda uçurumsal yanı sıra süreçlerini ve maliyetlerini daha kolay ve verimli bir şekilde yönetmeleri İş Bankası'nın çiftçiler için özel olarak geliştirdiği yenilikçi mobil uygulama İ M T Mobil sayesinde ya da tesisinin konumuna özel hava durumu ile önemli hava olaylarını
Çünkü yani çünkü hem hasar yükseklik hem de çılgın oldu. Yani başlığa ne yazsam diye düşünüyorum ama işte bilmem yani. Yani bu video beğeniyor musunuz bilmiyorum ama beğeniyorsunuzdur. Hayır. Hangisi beni bilmiyorum ki. Oh, yendik. Yendik arkadaşlar. Hiç şey yapmayarak yendik. Biz pro'yuz. Çünkü imkansızı yendik diyeceğim artık. Ne diyeyim? Yani başka bir şey bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, neyse. İmkansız gene. Şimdi Rogue, tamam. Şimdi anlaşıldı. Şimdi ne? Nasıl diyor anlaşıldı. Çünkü izleyin. Bak. Ana bu kolay çıktı la. Kolay çıktı ana. Hiç kolay çıkmadı. Randon'u yenelim. Bari. Ah. Ya iki vuruşta yendi. Arkadaşlar bu çok zormuş. Daha çok dayanacağım. Daha benim combo uzmanı. Combo uzmanıyım. Ah! Evet arkadaşlar, bugün bugün bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. E, umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.